Sen şirketimle ilgili ne biliyorsun diye sorduğum başka bir adayında sular seller gibi yani şirketi, şirketin sahibini, şirketteki tüm çalışanları hani araştırmış, stoklamış, hatta birilerine mesaj atmış, oralarda çalışmak nasıl bir şey, işte nasıl bir duygu vesaire.
Abi yani hatta şu var, şirkete giderken muhatap olacağı kişi, örneğin işte seninle görüşecek.
Böyle hazırlıklı gelenler var.
Seni bulabildiği kadar sosyal medyadan bulsa, araştırsa, nelerden hoşlandığını, mesela hangi spor dalıyla ilgilendiğini bile bilse, bunu bir aklının bir köşesine atsa o an lazım olabilir.
Tabii abi.
Örnekler verebilir. Mesela sen bana bir soru sordun aday olarak. Bir ekip olmakla alakalı. Şimdi ben sana futboldan örnek vermek yerine basketboldan örnek verirsem, şimdi Mustafa'nın daha çok kafasında yer edinebilirim.
Çok daha
Çünkü Mustafa basketbolla ilgileniyor, daha çok etkilenebilir.
etkilenir.
Öyle yani.
Sen yap ya, hoş gel merhaba.
<clears throat> Yok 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 sen hayır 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 hayır.
Kolay değil, sen yap ya. Lütfen.
Ya lütfen abi, lütfen lütfen lütfen.
Lütfen abi, ben şey olsun istemiyorum.
Ya çok ters, ya garip bir şey olur abi o.
Hayır abi, kolay değilin.
40 yılda bir geliyorum konuk.
Kolay değilin abi başlangıcı senle oldu. O yüzden sen başlamanda hiçbir anormal durum yok.
<laughs> Ya.
Buraya bakarak yapacağım.
Evet. Herkese merhaba. Kolay Değil, hoş geldiniz. Ben Selim ve Mustafa. Karşınızdayız. Evet, özlemişim ya. <laughs> Ben, yok estağfurullah.
Mekanın sahibi geldi.
Ben konuk sunucunuz Selim. Bugün Mustafa ile bir araya gelebildik. Vallahi özlemişim. Yani işin gerçeği şöyle, bizim çekime ayırdığımız vakitten biraz daha fazlasını aslında baş başa odada da ayırdık yani kendimize. Değil mi? Ya bayağı muhabbet ettik, konular birikmiş.
Abi bilmukabele ben daha çok özlediğimi düşünüyorum seni. Senin beni özlediğinden.
Yok.
Klasik bir triple başlayalım.
<laughs> Ha güzel.
Hayır abi, tripimizi yapalım. Millet de bilsin yani. Hani Selim nerede, Selim? Al Selim geldi. Turşusunu kurun şimdi.
Ya şöyle.
Al.
<laughs> Ya bir de böyle Mustafa abartıyor, Selim nerede, Selim nerede diye soruyorlar, ediyorlar falan filan.
Biz sanki
Ya söyleyeyim yani orada da manipüle ediyorsundur sen beni yani. Ya orada yazıyorsundur falan, abi seni soruyorlar falan diye. <laughs> Ya eksik olmasınlar, sağ olsunlar.
o kadar da şey değilim ya.
Gerçekten soranlar oluyor, görüyorum. Ya bu işi beni birkaç kişi de böyle hani yazıyor bana, arayan falan oldu. Ya şöyle bir durum var. Elimden gelince vakit ayırmak istiyorum. Çok güzel bir şey burada paylaşmak, öğrenmek. Biraz önce de söyledim. Yani kolay değil. Süresince bizim her ikili videolarımızda ben çok şeyler öğrendim yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
İnşallah daha sık gelmeye çalışacağım bakalım.
Bilmukabele. Okey abi. Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün yeterince hazırlık yapıyor muyuz?
Hı hı.
Neye? Aslında hayatta istediğimiz işlerle ilgili yeterince hazırlanıyor muyuz? Yani bunu genelleyebiliriz.
Evet.
Bir toplantı olabilir, bir iş görüşmesi olabilir. Ya da genel olarak bir girişime başlayacaksak yani yeterince hazırlık yapıyor muyuz? Benim böyle arasında kendi kendime videolar çekiyorum ya, onunla ilgili şöyle bir fikrim vardı. Hayatta her şey emek ister başlığında. Fakat Çok birbirinden alakasız konuları bir araya getirerek bakın her şeyde bir emek gerekiyoru anlatmak istiyordum. Hatta bunun için şu bile var, yani bir yer fıstığına ulaşmak için bile o kadar çok kir, toz, çöp çıkartıyor ki insanlar ya da fındık yani ya da oradan çık bir iş, bir resim, ressam, her konuda bu hayatta her şey emek istiyor. Şimdi bu konu nereden çıktı? Bundan bir hafta önce bir toplantıya katıldım. Video toplantı. O toplantıya da bir 11-12 gün önce randevulaştık şirketle.
Sizin şirkete bir hizmet satacak.
Bizim şirkete birisi bir sunum yapacak, bir yazılım satacak. Bizi kullanırsanız şöyle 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 müşterilere daha çok ulaşırsınız falan.
Evet, siz
Klasik marketingle alakalı. Biz de buyurun anlatın dedik. Bize bir sunum yapıyorlar Zoom'da. Yani firmadaki bir kere konuya çok hakim bir personeldi. Yani sorularımıza zaten net cevaplar verdi. Ve bize yapacağı demoda bizden hiçbir dokümantasyon istemeden logomuzu indirmiş, örnek bannerları indirmiş, kampanya planlamış ve bize birkaç demo yaptı.
hazırlık yapmış.
Ve bu çok etkileyici bir şeydi yani. Örnek yabancı bir şirketten ya da alakasız bir tencere tava satan bir sitede örnek vermedi yani. Direkt bizim konumuzla alakalı, bizim markalarımızla alakalı bize bir şeyler sundu. Sonra gönderdiği teklifte de aynı örnekleri yerleştirmiş ve sunumun içerisinde bizim adımızın geçtiği metinler vardı. Yani size özel hazırlandım havasıyla bize yaklaştı.
Evet.
Bunlar çok etkileyici ve samimi şeyler. Ve aradan kesinlikle aradan bir hafta geçti.
Ufak detaylar ama büyük etki yaratıyor.
Yine böyle bir 7-8 gün önceden randevulaştığımız bir şirketle, yurt dışında bu şirket, o da yazılımla alakalı.
Başka bir şirket. Hı.
Bize sunum yapıyorlar. Peki bir örnek görebilir miyiz dedim. Aslında bunu bana dedirtmemesi lazımdı. Ben size göndereyim dedi. Şimdi bulmam lazım. Evet lazım. Yani lazım, bu emeği vermek zorundasın. Ben bunun için şirketi de silmem. Yani iyi bir emek veriyorsa. Fakat çok garibime gitti. Hazırlanılmamış. Sonra şunu düşündüm. Ya gerçekten karşımızdaki insanı tabiri caizse tavlayacaksak ne kadar emek veriyoruz? Ya bu bizim yapacağımız bir önceden bir prova olabilir. Yani aynanın karşısına geçip bunları bunları anlatacağım. Bunlar ayıp ya da garip şeyler değil. Bu provayı yapmak lazım. Ya sahneye çıkmak gibi provayı yapmak gerekiyor. Ya aksi halde ben biraz gayri samimi buluyorum diğer türlü çalışmaları.
Evet. Bir de senin bu anlattığın örnekte şey var. Bir başka bir referans noktası, bir örnek ve kıyaslama olabilir olduğu için. Yani sen bir 10 gün önce başka bir onun rakibinin sana sunum yaptığı için tabii o hayal kırıklığı daha büyük oluyor.
Evet, evet, aynen. Kesinlikle.
Yani çok net kıyaslayabiliyorsun. Burada zaten iş hayatında işte fark yaratmak veya işte iş hayatında biz bazen bir işi, ihaleyi X, Y, Z alamadığımız zaman genelde dışarıyı suçlamayı tercih ediyoruz.
Evet, evet.
Diyoruz ki işte satın almacı vizyonsuzdu, işte o patron vizyonsuzdu, işte bizi anlayamadı. Abi sen anlatamadın belki. Sen iyi hazırlanmadın belki, değil mi? Yani ben abi aynı şeyi Özellikle iş görüşmeleri, mülakatlarda oluyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Beni en çok sinirlendiren, en çok böyle canımı sıkan, hayal kırıklığına uğratan konulardan bir tanesi adayın ikas ne yapar? Yani bizim şirket ne yapar? Mugo ne yapar dediğim zaman kusura bakmayın vaktim olmadı hazırlanamadım demesi. Ve araştıramadım sizi yani.
Araştıramadım sizi diyor yani.
O yüzden hani açık söyleyeceğim bilmiyorum. Hani bir de böyle bir şey var. Açık söyleyeceğim bilmiyorum.
Yani sizi kandırmaya çalışmıyorum.
Yani o da çok matah bir şey yani. Hani açık söylüyorum bilmiyorum. Niye diye sorunca işte ben biliyorsunuz 2 gün önce başvurmuştum da diyor mesela. Şimdi bilmiyorum ki
Abi trafikte gelirken cep telefonundan web sitene girse, bu zaten araştırma bu.
bu kadar basit.
Kimse kütüphaneye falan gitmesini beklemiyor yani.
Bu kadar basit. Ben gerçekten anlayamıyorum. Ve ben bazen böyle konu uzamasın, karşı taraf utan yani karşı tarafı zor duruma sokmamak için uzatmıyorum mevzuyu ama bazen de boşta bulunup şey diyorum. Bir anlatır mısın diyorum. 2 gün geçti, 48 saate neler yaptın? Yani hani gerçekten böyle altını doldurmasını istiyorum. Ben gerçekten 48 saatte hiçbir 15 dakikayı bulamadım.
Çok uzun bir süre aslında yani.
Evet, hiçbir 15 dakikayı bana şey bahane etme. Yolda 2 saat gittim, bütün gün çalıştım, akşam geç gittim eve falan. Ya bunlar tamam okey ama 15 dakika gerektiriyor. Yine aynı konu abi işte seninle aynı konu. Yani bir de sen şirketimle ilgili ne biliyorsun diye sorduğum başka bir adayın da böyle sular seller gibi yani şirketi, şirketin sahibini, şirketteki tüm çalışanları hani araştırmış, stalklamış, hatta birilerine mesaj atmış, oralarda çalışmak nasıl bir şey, işte nasıl bir duygu vesaire.
Abi yani hatta şu var, şirkete giderken muhatap olacağı kişi, örneğin işte seninle görüşecek.
Böyle hazırlıklı gelenler var.
Seni bulabildiği kadar sosyal medyadan bulsa, araştırsa, nelerden hoşlandığını, mesela hangi spor dalıyla ilgilendiğini bile bilse, yani bunu bir aklının bir köşesine atsa o an lazım olabilir. Örnekler verebilir.
Tabii abi.
Mesela şimdi sen bana bir soru sordun aday olarak. Bir ekip olmakla alakalı. Şimdi ben sana futboldan örnek vermek yerine basketboldan örnek verirsem, şimdi Mustafa'nın daha çok kafasında yer edinebilirim.
Çok daha
Çünkü Mustafa basketbolla ilgileniyor, daha çok etkilenebilir.
etkilenir.
Öyle yani. Bu evet aslında şöyle düşündüm. Şimdi ben sana beyzboldan haber versem, bir örnek versem, çok saçma, ne kadar saçma olacaksa aslında sana futbolla basketbol ayrımı da böyle bir şey yani.
Evet. Evet. Hı hı.
Bunun gibi aslında gerçekten günümüzde araştırma yapmak, bilgi edinmek yani çok kolay, çok basit. %100 bilgi falan gerek yok.
Hı hı.
Pratik ve hızlı bilgiler hayatı çok değiştirir. O yüzden sunumlarda, toplantılarda bir yere iş görüşmesi olur. Bu bir iş başvurusu değil. Ya verdiğiniz hizmeti bir yere satmak için her türlü gelebilecek soruları önden planlama büyük fark attırır diye düşünüyorum.
Bazen yeni müşteri olurken hani böyle mail atıyoruz ya ya da mesaj atıyoruz falan.
Hı hı, hı hı.
Oralarda da abi yani hani çok böyle özet ve kısa vurucu cümleler kullansak.
Evet.
Mesela şöyle araştırma alışkanlığı olan insanlar var. Mesela Google'a yazıyor ya seni.
Yazdı, bir araştırdı mı? Bir sayfa. Abi ikinci sayfaya tıklamıyor. <laughs> Ya abi tıkla ya, ölmezsin.
Tabii.
Instagram'dan feed'ine mi bakıyor? Biraz aşağı inmiyor. İlk açılan bakıyor işte 9 resme.
Evet.
Bir aşağı scroll etmiyor hikaye.
Evet, doğru.
Yani ve sonra işte etkili bir giriş yapamıyor sana. Bir şey seni yakalayamıyor ve hani satışta da bunu kullanamıyor. Ondan sonra da biz işte genelde birilerine suçluyoruz yani. Şöyle oldu da beni anlamadı. İşte mülakata gittim de şirket sahibi beni anlayamadı da benim değerimi bilemedi de veya işte bir şey satacaktık olmadı. Neyse abi çok teşekkürler.
Ne demek? Çok güzeldi.
Bu hazırlığın böyle önemine bence güzel değindik. Birazcık daha detaylı araştırmaktan kimse böyle ölmez. Hani ben hep söylüyorum ya, çalışmaktan kimse ölmez de yani.
Evet, çok önemli.
Hani <laughs> öyle çok zor işleri ayrı tutayım da. Çok da böyle büyütmemek lazım yaptığımız işleri. Daha derinlemesine araştırmamız gerekiyor.
Doğru.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kapanışı ben yapayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Kolay olsa herkes yapardı.